Acı insanı güçlü yapar. Korku cesur kılar. Peki ya kırık bir kalp ne yapar?
Ne yapar?
Daha akıllı yapar. Sen ya acına teslim olup kendini kaybedersin ya da yaranı sarıp yoluna devam edersin. Söylemesi zor ama sen artık yaranı sar be evlat.
Şimdi saatler seni çalıyor. Tütün kokusu sinmiş odamda. Bu drama şahit olan sadece yalnızlığım var başucumda. En masum duygularım köpürüyor. Yokluğun iliklerime kadar işliyor. Sonra yıkımlar başlıyor her saat başında. Sessiz sedasız. Seni haykırıyorum bomboş duvarlara. Her geçen zaman daha da çok sen borçlanıyorum hayata. Bütün benliğinle yoksun. Sözlerin fısıldamıyor kulaklarıma. Dudakların ıslatmıyor tenimi. Kokun da küsmüş. Ellerin uzak, gözlerin firarda. Saçların değmiyor yanaklarıma. Şimdi saatler seni çalıyor. Sen, sen neden yoksun yanımda? Mevsimine küsmüş iklimler gibiyim. Gündüzüm kara, yazım kara, karanlığım kapkara. Hep ıslandım yağmurlarda, hep. Üşüttüm ellerimi ayazlarda. Kırık, dökük ve çaresiz yokluğuna büründüm. Yenildim bütün kavgalarda. Sonra ağladım durdum, sensiz, senden ayrı korkularda. Artık kaçıyorum her şeyden. Dört duvar arasına sığdırdım hasretini. Aynaların haberi olmadan küstüm onlara. Çıkardım üzerimdeki tebessümleri. Belki kimsenin haberi yok ama ben çoktan giyindim hüzünleri. Bu son sigaram diye söndürdüğüm ve sen aklıma düştükçe katran karası gecelerde kaybolduğum saatlerdeyim. Gittikçe küllendim. Ve her gidişinde yine sana alevlendim. Şimdi sabaha zor edeceğim. Yine rüyalarımda en derin uçurumlara süzüleceğim. Biliyorum tutamayacaksın ellerimden. Endişelerim daha da çok artacak. Yine saatler seni çalacak. Aslında saatler hep benden çalacak.